Henüz anlamadıysanız 1000 tane gizemli düğme challenge'desiniz. Hadi bakalım Wednesday hangi düğmeyle başlamak istiyor? Merhaba tatlım, düğmeye ilk sen basacaksın. Keşke elektrikli sandalye alabilsem. Peki bakalım bizim siyah Wednesday ne seçti? Vay canına, bir kova gökkuşağı solucanı. Umarım beğenirsin. Al bakalım. Ah, bu ne peki? Gökkuşağı jelibon solucanlar mı? Onlardan yağmur yağıyor resmen. Gerçi onlar lezzetli ama siyah olsaydı daha lezzetli olurdu. Ah, ve bu arada gerçek solucana da hayır demezdim. Şimdi ise beni memnun eden bir dans yapalım. Bu çok lezzetliydi. Vay canına, Wednesday jelibon solucanları aldı. Ben de bu kadar lezzetli bir şey istiyorum. Gökkuşağı yavruları alabilir miyim? Bakalım makine bize ne hazırladı. <laughs> Bunlar gerçek solucanlar. Küçük Enid şanssız galiba. Bu iğrenç solucanlar onun için sürpriz olacak. Ah, bu ne? Şeker bekliyorum. Aman tanrım, bu iğrenç şey de ne böyle? Bana gerçek solucan mı verildi? Cidden mi? <laughs> Müdür hanım yeter artık. Tam ağzıma düştü, aman tanrım, ne kadar iğrenç bir şey. Oradakini çığlık atıyor. Ah, Enid'e canlı solucanlar verildi. Jelibon değil. Wednesday düğmeye bas. Ah, ben bunun için bir ceza mı aldım? Tamam, buna basalım. Peki bu sefer size ne düşecek? Bu siyah bir slime mı? Harika. Şimdi hepsini Wednesday'in üzerine dökeceğiz. Bence hoşuna gidecek. Hoşuna gideceğinden eminim bile. O bizim siyah rengin hastası resmen. Ah, bu iğrenç şey de ne böyle? Kafama çok garip bir şey akıyor. Ah, hayır, bu bir çeşit siyah slime. Ah, çirkin şey. Ama ben aslında onu sevdim bile. Vay canına, Wednesday artık kafeste bir çeşit iğrenç şeylerle oynuyor. Ne bakıyorsun bana? Ah, hiçbir şey, neyse. Şimdi ben de basmalıyım. Ah, müdüre hanım, biraz korkuyorum. Tamamdır, buna basacağım. Ve bu Skittles. Al bakalım, tatlı kazandın. Bu büyük Skittles paketi sana gönderiliyor. Hadi kabul et. Umarım bu iğrenç bir şey değildir. Vay canına, bu Skittles harika bir şey. En sevdiğim bonibonlar. Bayılırım onlara. Hala çok şeker var. Tadını çıkar. Ah, çok lezzetliler. Bu şekerlere bayılırım. Müthiş bir ceza resmen. Enid, çöpleri atma dışarıya. Kaç tane Skittles attın? Ben Wednesday'den çok daha şanslıyım. Yaşasın. Orada kimse gökkuşağı bir şey mi diyor? Aman tanrım, Skittles ne var ya bunda? Wednesday rahatsız etmek istemem ama düğmeye basmalısın.
Ah, şimdi basacağım. Bana artık havalı bir şey getirin. Şimdi Wednesday için ne düşecek bakalım? Gökkuşağı parıltılı bir kavanoz. Mükemmel seçim. Umarım hoşuna gider. Ah, peki bu sefer ne olacak? Aman tanrım, hayır. En çok nefret ettiğim şey bu. Birincisi parıltılar. Ayrıca rengarenkler. Ah, yıllar geçiyor ve ben hamam böceklerini bekliyorum ama bana parıltı veriyorlar. Korkunç bir şey. Sanki en korkunç kabusumdayım. Bence çok güzelsin. Ne dedin sen Enid? Şimdi buradan çıkacağım ve bu gülüşlerini hatırlatacağım sana. Enid, şimdi sen seçeceksin. Ne gülüyorsun bakalım? Pekala, bırak bu olsun. Ah, keşke lezzetli bir şey olsa. Aa, eğlenceli küçük Enid'e ne düşecek? Vay canına, bu Oreo kurabiyesi harika. O zaman şimdi her şeyi Enid'e göndereceğiz ama birazcık tadına bakacağız. Lezzetliymiş. Hadi ağzını geniş aç kızım. Vay canına, bu ne böyle? Aman tanrım, bunlar en sevdiğim kurabiyeler. Oreo'ya bayılırım. Umarım dansım bana şans getirir. Hey, sanırım Enid'in lehine işe yaradı. Vay canına, Wednesday dans etmeye karar verdi. Aman tanrım, ben bir şeye mi bastım? Hayır, düğmeye tekrar bastım. Sen ne yaptın? Düğmeye bastın. O zaman hediyeni kazan. Bir sürpriz seni daha bekliyor. Enid, bugün şanslısın. Çikolatalı şurup aldın ve rengarenk olacak. Ah, umarım lezzetli şey olur. Bu ne böyle? Vay canına, bu lezzetli bir şey. Bunlar benim en sevdiğim rengarenk şuruplar. Hepsini tek seferde alabilir miyim? Ah hayır, çok fazla oldu. Şimdi saçımı mahvedecekler. <laughs> Ve benim gökkuşağı kıyafetim dünyadaki en güzel rüyamda mı yoksa bana mı öyle geliyor? Ah, eğer uyuyorsam beni uyandırmayın. Çünkü bu inanılmaz derecede lezzetli bir şey. Enid, sürprizimizi beğendiğin için çok sevindim ama Wednesday hala lezzetli bir şeysiz oturuyor. Hadi bassana bir şeye.
Okay.
Aa, Enid duvarın arkasında seviniyor. Bense burada oturuyorum. Bırak bunu olsun. Vay canına küçük fareler. Hı. Bugüne kadarki en iyi Wednesday seçimi. Ah, yüksek tüm tatlılar, evet, jelibonlar falan hepsi yerine de gitti. Ama şimdi bu fareler Wednesday'e gidiyor. Aman tanrım, onları kafese atacağım. Çok çirkinler. Peki bu ne böyle? Fareler mi? Ne kadar güzel. Sanırım şurubun tamamını yedim. Peki Wednesday'de ne var? Bunlar harika canlı bir fareler. Baksanıza ne kadar tatlılar. Onları nasıl okşuyorsun? Wednesday, yeni düğmeyi çoktan bekliyoruz. Tamamdır, bu olsun en siyahı.
Mükemmel seçim. Peki sen ne alacaksın? Vay be, bu bir kola şişeleri. Şimdi getireceğim. İşte bu kocaman, tamamen bu kafesi doldurabilecek kola şişesi. Wednesday bayılacak buna. Ah, benim kafesime bir şeyler mi dökülüyor? Ah, bu ne, sel mi bastı? Ah, musluğu kapatsanıza. Bu ne kadar sürebilir? Artık her yerim yapış yapış. Ah, bu ne böyle? Kola mı? <laughs> Wednesday artık sadece kirli değil, aynı zamanda ıslaksın. Ne yazık ki eğlence sonsuz değil. Bu yüzden kola bitti ve Enid'e gidiyoruz. Hadi kızım, düğmeye bas. Şimdi mi? Tamam. Bu düğmenin şanslı olacağını hissediyorum. Bunu hemen öğrenmek istiyorum. Peki ben ne aldım? Vay canına, bunlar gökkuşağı tüyleri, ne kadar güzel. Şimdi Enid'imiz gökkuşağı kadar renkli ve bir civciv olacak. İşte tüyler geliyor. Yakala tatlım. Bu ne böyle? Vay canına, bunlar tüyler. Ne kadar eğlenceli söylemek isterdim ama yapış yapışlar. Şimdi hepsi kendimi kaplayacak. Umarım kanatlarımı açıp buradan uçabileceğim. Görünüşe göre alerjim varmış tüylere. <laughs> Bu eğlenceliydi. Tamamdır. Gökkuşağı renkli civciv oldun. Evet, tavuk gibi görünüyorsun. Ya biraz gökkuşağı tüyleri yapıştı işte. Neden bana tavuk diyorsunuz? Ben hala tatlıyım. Bunlardan hiçbir zaman yıkanamayacağım galiba. Ama hangi düğmeyi seçmeliyim? Bunu mu yoksa bunu mu? Tamamdır seni. Enid daha fazla sürpriz yapmak istedi bize. Bu sefer ne olacak? Aa, anneciğim, bunlar hamam böceği. Ne iğrenç bir şey. Aa, bir sürü hamam böceği var. Ah, Enid'in şansı açıkça onu bıraktı. Pekala, öyle olsun. İğrenç gösteriye başlıyoruz. Peki sürprizim nerede? Bekliyorum. Aa, bu ne böyle, hamam böcekleri mi? Hamam böceklerinden nefret ederim ve korkuyorum. Onlarla burada olamam. <laughs> Adalet yerini buldu arkadaşım. Adaletin bahsetmişken Wednesday düğmeye basma zamanı. Ne? Zaten mi? Tamam, bırak bu olsun. O zaman bakalım makine bize ne verecek? Evet, bunlar lezzetli pembe donatlar, harika bir şey. Ah, burada bir sürü var. Kesinlikle Wednesday onlara bayılacak. Ah, lezzetli bir şey görünüyor. Hadi bakalım. Bu sefer ne aldım acaba? Donat mı? Ah, ne iğrenç bir şey. Ama bunlar kesinlikle lezzetli olmalı. Tek boynuzlu attan çıkmış gibi görünüyorlar. Pekala. Ben de lezzetli donat istiyorum. Wednesday, benimle paylaşır mısın? Bu benim en sevdiğim tatlı. Bu sadece benim yemeğim. Sadece izleyebilirsin.
Enid biraz sıkılmış sanki. Düğmeye basman gerekiyor kızım. O zaman hayat sana da eğlenceli bir şeyler getirebilir. Hadi korkma. Bakalım ne olacak bu kez. Vay canına, bunlar gökkuşağı popitler. Havalı şey. Şimdi onları çıkaracağım. Ah, ne kadar ağırlar. Tamam. Öğretmen hazır ve şimdi Kia. Aa, bu ne peki? Vay canına, ne tatlı bir şey bunlar, gökkuşağı popitleri. Bu harika bir şey. Aa, bu kafeste yapacak birçok şey var. Bu oyuncağa bayılırım. Sanırım bu kadar, artık popit falan yok. Ah, ne kadar havalı, tüm hamam böcekleri solucanlardan sonra bunu çok özlemişim. Wednesday orada ne yapıyor? Düğmeye bas. Ah, büyük hayranlıkla bunu seçiyorum. Ve Wednesday kara yumurta mı alıyor? Bunlar çürümüş yumurta mı yoksa? Neyse, iğrenç bir şey. Hadi atalım ve öğrenelim. Sepet artık burada ve Wednesday'e gidiyor. Hadi. Her şeyi kabul etmeye hazırım. Bu ne böyle, siyah yumurtalar mı? Çok şık görünüyor ama bunlar sadece çiğ yumurtalar, berbat. Fena değildi. Tamam, bir daha asla Enid'le dalga geçmeyeceğim. Yoksa bu cezalar her zaman beni bekliyor. <laughs> Wednesday çok komiksin. Enid gülmeyi bırak, düğmeye bas. Aa, seve seve yaparım. Bunu seçiyorum. Peki sen ne kazandın? <laughs> Vay canına, bu senin özgür olduğun anlamına geliyor. Sonunda Enid anahtarı buldu. Al ve kafesten çık. Tebrikler. Yaşasın anahtarım. Bana özgürlük verecek en sevdiğim anahtarım. Şimdi dışarı çıkacağım. Yaşasın, çok yaklaştım. Ah, tamamdır. Şimdi seve seve yıkanabilirim. Peki beni bu hapishaneden ne zaman çıkaracaklar? Enid yardım et.
Oh no!
Sen şimdilik burada kalacaksın.
Oh!
Neredeyiz biz? Bence bu yeni meydan okuma. Ne ilginç. Başlayabilir miyim lütfen? Eminim bu kasada lezzetli bir şeyler var. Biraz bilemedim ama bu da çok havalı. Burada Popit Dağı var. Onlar biraz tuhaflar. Çok lezzetli kokuyorlar. Vay canına, sonuçta bu yemek işte. Mila sen delirdin mi? Lastik yiyemezsin. Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Bu lastik değil, jelibon. Ne kadar lezzetli. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Ağzıma zar zor sığıyor ama bunu başarabilirim. Çok şanslısın, kıskanıyorum. Annem denemeyi reddetmezdim. Lezzetliydi ama biraz fazla yedim.
O zaman son popeti bize verebilir misin? Evet, onu kendimiz alıp kimseye sormamızı öneririm. Aslında her şeyi görüyorum. Popetime dokunmayın. Onu kendim de başa çıkabilirim. Tamam, o zaman kasamı ben açacağım. Bu da ne böyle? Gözlerime inanmıyorum. Gerçek hareket ediyorlar. Hayır, bunlar gerçek solucanlar. Korkunç. Keşke senin yerinde olmasaydım Jolie. Bunu benden uzak tutun. Görünüşe göre solucanların tam Mila'ya uçtu. Ne yaptın sen Jolie? Hemen hepsini temizle. Sakin ol. Sadece elektrikli süpürgeye ihtiyacımız var. Mila'nın burnunun hemen altında bir solucan var. Ama bu hiç komik değil Alex. Yeter. Mila endişelenme. Şimdi bunu halledeceğim. Elektrikli süpürgeyi kapat. Dudaklarımı emdi. Çok komikti. Vay canına, Mila'ya ne olduğuna baksana. Dudaklarım şişmiş köftelere benziyor. Hepsi sizin suçunuz. Alex'in suçu, sürekli gülüyordu ve beni rahatsız ediyordu. Ona ders verme zamanı. Ne yaptın sen Jolie? Ağzım solucanlarla dolu. Şimdi biz de gülebiliriz. Bu arada kasanı tamamen unuttun. Burada garip bir şişe var. Bunun ne olduğunu hakkında hiçbir fikrim yok. Belki de tadına bakmalıyım. Nasıl peki? Bana bir şeyler oluyor galiba. Anlamıyorum tam olarak ne. Mila bak, Alex ufacık oldu. Aynen. Ona yakışıyor. Çok hoş görünüyor. Alex sıkı tutun. Seni masaya kaldıracağım. Teşekkürler tatlım. Ama biraz daha dikkatli olabilirdin. Sen nasıl da tatlısın Alex. Her zaman böyle kal. Şimdilik sakıncası yok. Vay canına Popit. Sonunda onu deneyebilirim. Ve üstünde atlayabilirim. Harika. Bu bir trombolinden daha iyi. Ne yapıyorsun Alex? Hayattan zevk alıyorum. Yine de gerçekten bayağı tatlı. Havada öpücüğünü size gönderiyorum. Of, tamamen zıplamayı bırakın, yoruldum. Asla biraz oynayalım mı? Daha neler, aptalca şeyler yapmayacağım. Beni ısırmana gerek yoktu. Sadece hayır diyebilirdin. Ama bu çok eğlenceli. Eğleniyor musun? Şimdi sana gerçek eğlencenin ne olduğunu göstereceğim. Savaş! Neyin peşindesin Jolie? Solucanı yenmemi istiyor. Çok kolay. Onu bir elimle öldüreceğim. Şimdi çok da iyi gitmiyor. Sorun değil. Hala telafi etmeye fırsatım var. Aferin Alex, sen kazandın. Al bakalım aptal solucan. Çok az kaldı. Ve ben neredeyse kazandım.
Bu ne güç. Süper. Bize hoş bir sürpriz yaptın. Sanırım geri dönme zamanı. Yine eskisi gibi oldun. Ve bunu sevindim. Bu sefer ben başlayabilir miyim? Bizim için sakıncası yok. Vay canına, bunu görüyor musunuz? Yeni iPhone'umu aldım. Ne kadar da havalı. Bu hava etmek için bir sebep değil. Hepiniz beni kıskanmalısınız. Asla böyle bir telefonunuz olmayacak. Alex, çekmeme karışma. Ver şunu bana, telefonunu alacağım. Görünüşe göre bu uzun sürecek. Bana verin, yeter artık. Ne yapıyorsun Mila? Hemen telefonu geri ver. Beni rahatsız etmeyin, ben oyun oynuyorum. Aslında ben de istiyorum. Ne olmuş yani, umurumda değil. Ne yaptınız siz? Telefonumu düşürdünüz. Ops, bu çok garip oldu. Ona ne oldu Alex, söyle bana. Bunu görmesen iyi olur. Hayır, bunu yapma. Düştü, kırıldı. Üzgünüm Jolie, bunu yapmak istemedik. Kavga etmeyelim. Kasanın içinde ne olduğuna bakalım. Sanırım garip bir ses duydum. Orada ne var? Ulaşamıyorum. Sanki benden kaçıyor gibi. Gözlerime inanmıyorum. Bu bir kurbağa. Ciddi misin? Olamaz. Biri onu kafamdan alsın. Üzgünüm ama ona dokunmayacağım. Oh, sanırım kurtuldum. Hayır, sadece benim üstüme atladı. İşte bu çok komik. Vay be, yapış yapış resmen, alın onu. Ne yaptın sen Jolie? Neredeyse onu yutuyordum.
Oh.
Bence biz boşuna o kadar çok korktuk. Ne kadar tatlı olduğuna baksanıza. Ya bu büyülü bir prensse? Büyünü kaldırmaya çalışacağım. Öpmeye çalışacağım. Peki nasıl oldu mu? Mia kurbağa öptü. Ne olmuş yani, kontrol etmem gerekiyordu. Ben de kasamdakileri kontrol etmeliyim.
What?
Burada bir çeşit şapka var. Onunla ne yapacağımı bilmiyorum. Giymeyi dene. Belki yakışır sana.
Oh.
Dikkatli ol Mila. Kurbağan yine atladı. Vay canına. Ona ne olduğuna baksanıza. Şimdi sanki çikolatadan yapılmış. Evet, gerçekten öyle. Vay canına, kesinlikle çikolata, nefis. Şapkanın nasıl çalıştığını anladım. Ben zaten ona ne koyacağımı biliyorum. Ne yapıyorsun Jolie? Zaten yaptım, telefonumu çikolataya çevirdim. Mükemmel bir icat. Ne kadar lezzetli. Benim de bir şey dönüştürmem gerekiyor ama benim hiçbir şeyim yok.
Bak Jolie, Alex çikolataya dönüştü. Ne yapıyorsun tatlım? Neden parmağına ihtiyacın var? Dur, onu yemene gerek yok. Haklısın. Ben bir şey düşünmedim. Alex'i nasıl geri getireceğimi biliyorum. Sadece şapkanı çıkarmam gerekiyor. O, teşekkürler Jolie.
Okay.
İlk olma sırası bende. Sanırım bu sefer lezzetli bir şeyler aldım. Vay canına, çikolatalı smoothie. Havalı görünüyor. Paylaşacak mısın? En azından önce onu açmam gerekiyor. Ne kadar beceriksiz birisin. Buradan döndürmelisin. O, teşekkürler. Şimdi benimle paylaşacak mısın? Tabii ki hayır. Bunu nasıl düşünebilirdin? Hepsini kendim içeceğim. Bu arada çok lezzetli. Aç gözlü. Ama sana yardım ettim. Tamam, al o zaman. Ne yapıyorsun Jolie? Tüm kokteylimi dökeceksin. Eğer paylaşsaydın her şey iyi olacaktı. Çok komik. Mila'nın sırası geldi. Açmak istemiyorum. İçinde kesinlikle tatsız bir şeyler var. Of ya, kokuşmuş balık. Size söylemiştim. Onunla ne yapacağım peki? Bunu ağzıma koyamam. Çabuk ye yoksa boğuluruz. Ama istemiyorum. Sadece sizin için bunu yapmaya hazırım. Bu çok iğrenç, korkunç. Hayatımda bir daha asla balık yemeyeceğim. Hala kalmış, çabuk bitir şunu. Tamam. Ben de tüm balıkları hemen yemeliyim. İnanılmaz, böyle bir şey nasıl yapabilirsin? Mila'nın böyle bir şey yapabileceğini hiç düşünmemiştim. Yavaş ol. Yüzüme bir balık fırlattın. Ama bu komikti. Peki öyle değil. Sen kasanı aç. Burada bir tane şeker var. Onunla ne yapacağım peki? Muhtemelen yiyeceğim. Hepsi bu. Lezzetli ama çok azdı. Minicik. Garip bir şey.
Okay.
Haklısın. Ay, belki de bir açıklaması var. Bana neler oluyor? Yüzün şekerle kaplı. Ellerin de. Vay canına. Şeker yine de sihirliymiş. Bakın, eski şekerlerin yerine yenileri geliyor.
Okay.
Ben de deneyebilir miyim? Harika. Enfes. Bakın, şimdi ben de şekerle kaplıyım. Süper. Nasıl da hoşuma gitti bu. İstiyor musun Mila? Hayır. Çok garipler. Yaşasın yeni kasalar. Benimkini açmaya hazırım. Vay canına, içinde bir kavanoz Nutella var. Aynen, ne kadar büyük, süper. Nereye çöp attığına dikkat et Jolie.
Ay, çok acıyor. Üzgünüm, Nutella beni bu kadar dikkatsiz yaptı. Sadece denemek için sabırsızlanıyorum. Bakın ne kadar çikolatalı. Bu gerçek bir zevk. Ben de istiyorum. Harika. Yine de biraz olacağım. Teşekkürler. Bir daha Nutella'ma yaklaşma Alex. Onu kimseye vermeyeceğim. Julie, her tarafım bulaştı. Ne olmuş yani? Oh hayır. Görünüşe göre elim kavanoza sıkışmış. Birinin acil yardıma ihtiyacı var gibi. Çek Alex, hayatım boyunca böyle yürümek istemiyorum. Çekiyorum ama hiçbir şey işe yaramıyor. Yardım edin, düşüyorum. Ama sen kendin çekmemi istemiştin. Vay canına, Nutella kavanozu artık bende. Nasıl olduğumu sormak istiyorsanız iyiyim. Bize sormak gerekirse sormak istemedik. Nutella'mı neden aldınız? Aa, burada hala kaldığına çok sevindim. Benim kasada ne var bakalım? Iy, hemen gaz maskelerini getirin. Bu peynir ve küflü. Şu an onu yersen gaz maskesine gerek kalmayacak. Bence Mila dostça yardımımıza ihtiyacı var. Aslında hayır, yardım etmenizi istemedim. Sanırım işe yaradı. Neredeyse her şeyi yedin. Böyle bir şey nasıl olabilir ki? Kusacağım şimdi. Zar zor dayanıyorum. İyi ki her şey yolunda. Sadece benim gizli kasam kaldı. İçinde bir kara delik var.